Diyarbakır'a atanan Vali Hüseyin Aksoy dün Organize Sanayi Bölgesi'ndeki Borsan Fabrikası'nı ziyaret ederek Borsan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ölmez'e veda ziyaretinde bulundu. Adnan Ölmez, Aksoy'un Samsun'da dört buçuk yılda alışılmışın dışında gerek sosyal ve kültürel gerekse ekonomik anlamda çok farklı çalışmalar yaptığını belirterek şunları söyledi.
Dışında gerek sosyal anlamda gerek ticari anlamda çok e, farklı e, çalışmalar yaptınız. Bundan dolayı ben ve ben Samsun sanayicileri adına, Samsun'da iş yapan, yaşayan herkes adına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yıllar sonra e, anılacak çok değerli çalışmalar yaptınız, farklı çalışmalar yaptınız. E, bunun için ben e, çok teşekkür ediyorum.
AKSOY, Borsan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ölmez'e görev yaptığı sürece gösterdiği yakın ilgiye teşekkür ederek bu dostluk her daim sürecektir diye konuştu. Adnan Ölmez daha sonra Vali Aksoy'a Borsan Grubun otuzuncu yıl anısına özel olarak yaptırılan bir fincan takımı hediye etti.